Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizi soracak olursanız hamdolsun biz iyiyiz. Annemle beraber, Ayşe ile beraber, hep beraber yine böyle yürüyüş yapmaya, gezmeye orman gibi bir yere geldik. Yeşillik çevremiz çok güzel. Biraz yürüyüş yapacağız. Bugün sabahleyin annemin diş doktoru randevusu vardı arkadaşlar. Oraya gittik, hallettik. Yarın tamamen ayarlanacak diş sorunu. Yarın onu almaya çıkacağız. Bugün de demişken, dışarı çıkmışken dedik hem de anneyi gezdirelim. Her zaman dışarı çıkmıyor. Şimdi hep beraber yeşilliklerde dolaşacağız. Şimdi bu tabure bulduk, oturduk böyle. Dedim annemi de çekeyim, Ayşe'yi de çekeyim. Böyle manzaramıza bakar mısınız? Böyle geçenlerde de gelmiştik biz Ayşe ile sadece beraber. Bugün dedik annemi de bir hava aldıralım. Böyle bakar mısınız ağaçlar öyle güzel, sakin, sessiz. Çok güzel.
Bazen balık oluyor İlknur.
Böyle. He, balık da mı oluyor?
Balık da var, evet.
Hadi bakalım, bak bakalım var mı içinde ama suyun içi görünmüyor.
Görünmüyor. Koca koca balıklar var.
Suyun içi görünmüyor arkadaşlar böyle. Arkamız böyle. Burada yaşlılar, kimsesiz olanlar falan buralarda kalıyormuş.
Korkma korkma. Yok şimdi yok.
Orada bakıma muhtaç olan insanlar kalıyorlar.
Ama var bazen. Koca koca balıklar var.
O kadar güzel, mis
Belki yaza
Şimdi bu Güzeldir.
gibi hava, kuş sesleri böyle.
Hı hı.
Köpeğini alan, bebeğini alanlar burada dolanıyor böyle yemyeşil alanda. Arkadaşlar burada kocaman bir ağaç var. Bu ağacın anısını şimdi sizlere Ayşe anlatacak. Ayşe hem buraya geliyor arada böyle anılarını tazeliyor. Şimdi Ayşe'nin ağzından dinleyin isterseniz.
Ben 17 yaşındaydım. Eşim Yakup'la nişanlıydım. Şeyim geldi. Neyse. Nişanlıydım. Buraya geliyorduk. Hep oturuyorduk burada. Böyle konuşuyorduk. Anılarımız vardı burada. Onun için burayı bir daha görmek istedim. Hatta baktım bir şeyler yazılmış mı diye. Unuttum çünkü aradan 30.
O zaman Yakup'la nişanlıyken Yakup'la Ayşe işte bu ağaca bir şeyler yazmışlar.
Evet.
Kaç sene önce Ayşe?
Ama görünmüyor.
Kaç sene önce?
39 sene oldu. 39 sene oldu.
39 sene. Ayşe 17 idi. Yakup kaç yaşındaydı?
19 yaşındaydı. Ben 18 yaşındaydım, evlendim. O da 20 yaşındaydı, evlendik.
Evet.
Ve sevdik birbirimizi. Çok sevdik hatta.
Evet.
3 tane çocuğum oldu. 5 sene beraber yaşadık. Yani 5 sene evliliğimiz oldu. 3 tane çocuğum oldu. Biri oğlan, biri kız, bir daha oğlan oldu. Ve dördüncü çocuğu hamileyken, 3 haftalık karnımdayken eşim trafik
Ayşe ben çok kötü oldum.
kazasından gitti.
Vefat etmiş arkadaşlar o zaman eşi.
Evet. Ben onun ölümünden sonra oğlum oldu. O bilmedi hiçbir zaman. O oğlanın olduğunu bilmedi çünkü bilmedi, bilmiyordu.
Hamile olduğunu da bilmedi mi?
Bilmiyordu çünkü o gün doktora gidecektim. Onun öldüğü gün gitmedim. Niyeyse gitmedim. Bir şey oldu bana, gitmedim.
Bebeği karnında hamileyken eşinin haberi olmadan o gün eşi ve araba kazasında vefat etti arkadaşlar.
Ama arkadaşlar şöyle bir şey, Yakup yani işe gidiyordu. Öğlenden sonra burada bir sabah çalışıyorlar. Öğleden sonra bir de gece çalışıyorlar. İşe gidiyordu. 1,5'da saat işe gidecekti ve giderken sanki böyle öleceğini bilmiş gibi herkesten kendinden böyle hoşça kal diyerek böyle şey yaptı. Yani selamlaştı.
Sanki malum mu oldu diyorsun?
Evet, hatta Özay sordu, baba dedi nereye gidiyorsun dedi. O da dedi ki oğlum dedi ekmek parası kazanmaya gidiyorum dedi.
Bu 24 yaşında arkadaşlar, yani Yakup 24 yaşındayken olan olay.
Evet, 24 yaşındaydı o zaman vefat ettiğinde, ben 23 yaşındaydım. Oğlan oldu. Oğlanın olduğuna çok sevindim. İşte onun adını da Yakup Özkan koydum ve Allah'tan diledim, çok diledim.
Evet.
Dedim ki inşallah dedim ona benzer dedim ve benzedi. Yaratılmış o.
Huyu suyu her şeyi, görünüşü bile.
Yaratılmış, hep eşime benziyor ve o şimdi gözümün önünde. Ondan öyle şey yapıyorum. Yani soruyorsunuz ya hani eşi yok mu diye. Onun için evet.
Eşini 24 yaşındayken Ayşe 3 çocukla karnındaki bebeğiyle kaybetti arkadaşlar.
Evet.
Yani Ayşe'nin böyle çok üzücü bir anısı var. Ben de çok kötü oluyorum. Ama pırlanta gibi 4 tane çocuğu tek başına yetiştirmiş.
Allah'tan çocuklarım çok iyi. Çocuklarım hep bana yani benimleler hep beraber benim kıymetimi biliyorlar.
Destekler.
Hatta diyorlar anne yani senin bu yaşta ve yalnız bizi böyle büyütmen o kadar şey ki yani kolay bir şey değil.
Evet. Evet. Kolay bir şey değil.
Ama evet, Mannheim'daydık.
Almanya gibi bir yerde tek başına çocuklarla
Mannheim'dan ben buraya geldim. Çünkü Mannheim çok kötü bir yer. Ya esrar var, her şey var orada.
kötü alışkanlıklar var.
Ben burada zaten büyümüştük ve çocuklarımı da aldım geldim buraya.
Kardeşleri burada Ayşe'nin. Annesi babası o zamanlar buradaydı.
Annemler burada.
Tabii onlar da arkasındaydı.
Hep beraber büyüttük o çocukları yani.
Annen de baban da hepsi arkandaydı.
Evet. Ama yine buraya geldiğim zaman böyle bu anılar gözüme geliyor. Hatta dedim ya bir şeyler yazılı ama herkes yazmış. Çoğu kişi.
Biz gezdik. Annemi de gezdirdik. Onu eve bıraktık. Ondan sonra Ayşe ile çarşıda işimiz vardı arkadaşlar. Çarşıya geldik. Böyle dolandık, gezdik. Havada da bir yağmur var bugün. Biz eve gitmeden yağmasın inşallah. Şöyle eski gezdiğim yerleri sizlere çekiyorum tekrardan. Böyle şimdi oturduk dondurmacıya, böyle dondurma aldık. Ayşe çok sütlü şeyler sevmiyorsun sen değil mi? Sevmediği için böyle büyük almadık, çok almadık.
Büyük almadık onun için.
Geçenlerde oturduğumuzda bayağı büyük almıştım ben kendime. Dedim bu sefer havada şey ya, üşütmeyelim diye. Böyle arkadaşlar, bizlere afiyet olsun.
Dondurmaları yedik, oturduk. Komşu geçiyordu yanımızdan. Onunla muhabbet ede ede geldik buraya. Şimdi Rossmann'a giriyoruz arkadaşlar. Bakalım neler var. Şu saç kıvırma makinesinden aldım arkadaşlar kendime. O kadar rahat, o kadar güzel ki. Fiyatı da 15 euroydu. Hemen böyle kıvırcık dalga falan yapıyor. Çok güzel. Burada neler var böyle? Saç düzleştiriciler var 13 euroya. Kurutma makinesi küçücük, çok tatlı. 8 euro bu da. Böyle porselen böyle güllerden var. Renk ya renk. Yavru ağzı, beyazı 3 euro 99 sent. Burada da neler var böyle. Bakar mısınız? Çok güzel vazoların içine böyle kavanozların içine kuru çiçekleri koymuşlar. Böyle arkadaşlar, fiyatları da altında yazıyor zaten. Böyle süsler. Burada şu evlerden var. Ama bu evler böyle parlak değil, daha böyle mat. O yüzden çok hoşuma gitmedi benim. Arkadaşlar biliyorsunuz Ayşe'ye böyle bir kahve köşesi yapmıştık. Burası kahve köşesiydi. Bu sehpa da bu duvarın önünde duruyordu. Hatta ceyran da getirdik buradan. Ceyranı da var. Ama şimdi bu duvar duvar kağıdı yapılmış. Ayşe orayı beğenmiyor. Şimdi bu duvar kağıdını sökeceğiz ve buraya boya yapacağız. İlk hali böyle. Böyle kıyıları falan duvar kağıdı olduğu için biraz kabarmış. Şimdi suyla birlikte bu duvar kağıdını sökeceğiz. Ondan sonra boya yapacağız burayı da, rengi değişecek. Biz şimdi boyanacak yerimizi hazırladık arkadaşlar. Kıyılarına da böyle bir bant çektik. Kağıt bant bu. Böyle kıyılarına, tepesine de şu arasını da boyayacağız aynı renkten. Böyle şey olacak, kıyılık çerçeve gibi olacak. Şimdi boyamaya başlıyoruz. İlk halini gösteriyorum tekrar. Hem de Ayşe'ye de anı kalır değil mi Ayşe?
Hı hı.
Boyanın ilk katına başladık. İlk katını attıktan sonra kurumasını bekleyip ikinci katını atacağız. Bir de sim var böyle Ayşe'de. Onları da ya boyanın içine katarız arkadaşlar ya da üstüne böyle püskürtürüz ama bence boyanın içine atalım Ayşe, daha güzel olur. Boyanın içine atarız, biraz simli de olur. Burası bayağı bir güzel olacak. Rengi de dış duvarlara da böyle güzel uyuyor. Bu arası da olacak çerçeve gibi. İnşallah güzel olacak. Bitmiş halini tekrar gösteririz arkadaşlar. Boyamız bitti. Şimdi bu bantları çıkarayım ama ben çok beğendim. Yalnız buraları biraz ıslak olduğu için dalga görünüyor. Kuruyunca çekiyor. Bakar mısınız? Şimdi bantları çıkarayım bakalım nasıl olacak. Ayşe çerçeve istedi böyle. Çok güzel oldu ama kız. Bir de bunu çıkaralım.
Nasıl olmuş?
Kurumuş haline gösteririz iyice.
Evet, kurumuş halini de gösteririz. Biz hiç boş durmuyoruz Ayşe ile. Her gün bir şey çıkarıyoruz kendimize arkadaşlar. Böyle bir perde dikti Ayşe yine. Böyle bakın o kadar güzel oldu ki böyle halkalara taktı onu. Kumaşı fırfırlı yapıp şöyle kısa bir perde yaptı mutfağına. Ben çok beğendim. Böyle kahve köşesi de böyle oldu. Çok güzel oldu. Aynı dış duvarlarına da uydu Ayşe. Bayağı güzel görünüyor rengi de. Kurumak üzere, azıcık şu açık renkler kuruyunca normal rengine dönüyor. Kıyısı da böyle çerçeve şeklinde. Böyle kahve köşemiz de bitti. İçimizde de sindi. Çok güzel oldu. Bugün de akşamı yaptık. Bayağı işler beceriyoruz biz burada. Koltuklar derken sandalyeler, duvar boyandı, perdeler. Bir tek salonun perdesi kaldı arkadaşlar ama Ayşe bugün pert oldu. Bayağı bir de dışarıda işlerimiz vardı. Onları da hallettik. Dondurmacıya da gittik derken bayağı vakit geçti. Şimdi geldik eve. Ben orayı boyarken Ayşe bir baktım yemek hazırlamış. Böyle fırında patatesli tavuk, yanında mantar var. Çok seviyorum ben böyle fırında şeyi tavuğu diyorlar zaten İlknur teyze. Uzun süredir Almanya'da tavuk falan yemiyorsunuz. Arkadaşlar ben burada fazla yemek videoları çekmek istemiyorum. Ama şimdi yemek hazırken hem de yiyeceğim. Ondan sonra birkaç saat daha otururum, sonra eve giderim. Burada da yanımda kuru fasulye var. Ayşe ile birlikte oturacağız. Yemeğimizi de yiyeceğiz. Böyle bugün de güzel geçti. Annem için de çok iyi oldu. Dişi de halloldu. Yarın tekrardan gideceğiz. Ağzında böyle onun takma şeyi var, dişi var. Onu ayarlayacaklar. Bir de sallanan dişleri vardı. Ona da böyle yapıştırıcı mı sürdü, ne sürdü bilmiyorum işte. Yarın hepsi hallolacak. Çünkü izine gideceğimiz için doktor dedi bir ay sürer dedi yani yeni bir takma diş yapmak için. O yüzden şimdilik geçici yaptı. İnşallah kısa zaman sonra, şimdi bütün terminlerimiz, randevularımız bitti doktordan. Annem de yine dün hastaydı. Bayağı bütün gün yattı. Bayağı kötü oluyor arkadaşlar. Ama bugün sabahleyin kalktı, duşunu aldı, kendine geldi. Yine iyiydi bugün. İşte gezmeye götürdük onu da. Hani günü gününe uymuyor. Şimdi bileti de alacağım. Bilemiyorum ya hasta olursa nasıl olacak diye düşünüyorum. Ama artık psikolojik mi neden oluyor bilmiyorum. Ya da yiyeceklerinden oluyor diye düşünüyorum. Böyle yemek türleri yememesi lazım. Hafif yemesi lazım. Çorba türleri böyle peynirdir, kahvaltıdır şeyler yediği zaman o gün iyi oluyor. Ama azıcık yemek yediği zaman midesine dokunuyor. Midesinde de ne protein yüksekliği varmış. Bir de iltihap dedi doktor zaten midesinde. Son protein yüksekliğinden diye şüphelendik biz de. Artık bilmiyorum. Bugün iyi çok şükür. Öyle arkadaşlar, size de bilgi vereyim dedim. Zaten biletlerimi alacağım artık. Bugün ayın 7'si.
Ayın 15'ine 16'sı işte hangi güne uçak bileti bulursak alacağım o gün ve Türkiye'ye gidiyoruz. Ama aklım burada kalacak, Ayşe'de kalacak. Gerçekten gözlerim doluyor böyle gittiğim zaman. 3 ay oldu. Birbirimize o kadar alışıkız ki böyle. Bütün gün bir aradayız, yiyoruz, geziyoruz, dolanıyoruz. Sağ olsun beni hiç yalnız bırakmadı. Arabasıyla Kassel'lere götürdü, gezmelere götürüyor. Hani beraberiz sürekli. Güzel vakitler geçirdim burada. Siz de diyorsunuz zaten Almanya İlknur teyze sana çok iyi geldi, yaradı diye. Bir de diyorsunuz kilo vermişsin. Arkadaşlar benim burada biraz şişkinliklerim gitti. Kilo da birazcık verdim. 4 kilo, 5 kilo kadar vermişim. Ama neden olduğunu da ben de bilmiyorum. Hiçbir değişiklik yok hayatımda. Sadece ben neye bağlıyorum biliyor musunuz? Bu Almanya'nın siyah ekmeklerinden yiyorum. Bir de çok yenmiyor. Hani Türkiye'de biz ekmek aldığımız zaman yarıya bölüyoruz Tamer'le. Yarım ekmek o, yarım ekmek ben yiyorum mesela yemekle bana bana. Ama burada kara ekmek olduğu zaman öyle banmaya gerek kalmıyor. Çok lezzet almıyorsun. Belki de ondan diyorum, siyah ekmeklerdendir. Yani soranlar var, o yüzden bilgi vereyim dedim. Yoksa beslenmemde hiçbir değişiklik, diyet falan yapmadım. Öyle arkadaşlar, buraya kadar beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki yeni videomda tekrardan görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.